Tekrar merhabalar, sevgiler sayın YouTube izleyicilerimiz. Yine bir konu başlığıyla Sayın Reisimizle beraberiz. Bugünkü konumuz şike. Şike nedir Sayın Reisim?
Şike dopingtir. Dünyanın çekirdeğinden dopingtir. Şike doping olayı dünyanın çekirdeğinden hacıların ice ile ız dediğimiz konu 0'a 0 saat 9 ile 5 arası tavafına 135 devletin birbirine değmeden tavafına biz günlük hicr diyoruz. Bu hicrin arasında spor bakanlıkları dahil, genelkurmaylıklar dahil, içtimalar dahil, antrenmanlar dahil, resmi kurumlar, özel kurumlar, sporla ilgili kurumlardan da bahsedebiliriz. Bunlar dahil de averaja hicir izin verebiliyor genel kurmaylığı ile birlikte. Şimdi maçlara herhangi bir şekilde elle müdahalede veya ayakla veya vücutla, vücut temasıyla veya vücut diliyle anlatım içerisine, parantez içerisinde varılmasına, sebep olunmasına, vesile edilmesine, toplumun, şahsiyetlerin veya şahısların sonucu etkilemesine veya zıt şeklinde sıfıra sıfır çıkmasına biz yasal olmadığı için şike adı veriyoruz. Uluslararası dilde bu şikedir. Şikenin ödenmesi de hazine müsteşarlıklı, otomotiv design, Boeing design, tekstil ürünleri, üniformalar dahil, üniforma renkleri dahil, polis arabaları dahil, askeri levazımat dahil, levazımat da dediğim 135 devlet millet birden birbirine değmeden tavafta bunu and ederek, şad ederek tavaf ettikleri için Kur'an-ı Kerim'li, Tevratlı, Zeburlu, İncil'li, yeminli müşavirlikli olduğu için şimdi bunların tavafının arasına girilmesi yasak. Hepsi Zemzem Springs Water'a dönüyor. Şimdi Devletini, milletini temizliğine, aklına, aklamasına yani ibadetlerini de işin içerisine koyulmasına vesile oluyorlar. Bunun şikeyle de bir ilgisi olmadığı gibi helalden yapıyorlar. Helal yolla yapıyorlar yani. Harama uzanmıyorlar. Şike haram. Harama lütfen tenezzül etmeyelim. Ama kendiliğinden olan da olur. Yerel felaketlerle müdahale edilip tıbbi konuda yardımcı olunmak maksadıyla her devlette veya hepsi birden de olmuş olabilir. Şikeye de düşürmüş olabilir. Bunun radyoskopisi var, krediti var. Daha önceki tavaflar var, bizden öncekilerin, doğmadan öncekilerin. Veya biz doğduktan sonrakiler, bizden sonra doğacak olanların kreditinden istifade edebilir miyiz, edemez miyiz? Kitap evleriyle ilgili, Genelkurmay Cumhurbaşkanlığı basım evleriyle ilgili bu çok büyük izinlerle olabilecek şeyler, kurullu olması gerekiyor. Olur olmaz değil. Yardımcı olunur eğer şike durumu varsa. Bizim de bildiğimiz bu kadar. Enerji Bakanlığı, fişli faturalı, manifestolu, vergi iadeli. Vergi iadesinde 135 devlet millet tavafta dönüyor. Yani 4.39'da veya 4.40'da bitireceği de tavafı 5'te bitiriyor gidiyor. O 20 dakikayı tavafta vergi iadesinden sayabiliyorlar. 10 haftada bir, 100 haftada bir veya 100 bin haftada bir. Bir günü öyle bir durum var söz konusu ama bunu Enerji Bakanlığı'yla çarpım tablosuyla konuyu sunduğumuzda petroldür, UEFA, FIFA lig durumuna kadar uzanabiliyor konu. Merkez bankaları, enflasyon trend, döviz alım ve alım satım, devletler arası, milletler arası, ülkeler arası, petrolün inişi çıkışı trendde buna dikkat ediliyor. Şikenin durumunda ışık ampullerin yanar durumda olmasında parlaklığından istifade edilip ölçüm alınıp hangi devlet daha ağır konumda, daha ötekisi hafif konumda ona karar veriyor. Resmi gazete tutanaklattırıyorlar. Gerisini geri kalanı adliyeler çözümlüyor zaten aralarında.
Şike dünya çekirdeğinden de alınıp verildiği için konu dünya çekirdeğine kadar uzanıyor. Gezegenler, uydular hepsi dahil. Gece gündüz dahil. Gecenin oluşumu, gündüzün oluşumu, enlem boylam kuşağı, saat farkı, gezegenler arası saat farkı, bunlar da göz önünde bulunduruluyor. Ağır bir konu ama çözümleyecek yetkileri her zaman var. Yetkili var, yok değil yani. Ve böyle bir konu içinde adliyeye başvurulması gerekiyor yetkililerin. En doğru düzgün zamanda, en münasip bir zamanda adliyeye topluca bir başvuruda, bireysel ekstrasında başvuruda bulunmaları gerekiyor ki işlem hacmine başlansın, kantara girsin. Tekstil dediğimiz tonajlı kağıt, manifestolu, fişli faturası, devletler, milletler arası, ülkeler arası birbirine ulaşmaya başladıktan sonra şikayetler ciddiyete alınıp tonajına göre de eski şikayetlerin, yeni şikayetleri de ekstra sizin şikayetinizin altına iz düşüm paragrafı açıp paragrafla sunabilirler. Devletler, milletler de kabul ettikten sonra biz işleme koyarız. Adliyelerle, makamlarla birlikte kurula sunarız. Kurula toplanır. Bir karara varır. Bizim bilgimiz bu kadar. Fazla dışına taşmak ve içinde bulunmak yasak. Bu yüzden biz bu konulara yorum yapamıyoruz. Ama çok yanlış bir şey şike. Bilerek yapılan bir şey yanlış yani. Daha da şikeye gidilmesi yanlış. Gidilecek olsa. Şike yapmışsınlar bundan sonra.
Yalanın bir cinsi yani.
Tabii ki.
Şike yanlış, yalan.
Yanlış tabii. Yalan yanlış bir şey. Bir şey değil. O olur.
Evet sayın.
Tıbbi konudur. Olur. 40 yılda bir, 50 yılda bir olur yani. Olmaz değil ama çözümlemeye bir an önce varılması, gidilmesi gerekiyor. Kimse suçlu değil. İstemeden olmuş bir şey. İstemeden o çözümlenir yani. Çözümlenmez değil.
Evet reisimize çok teşekkür ediyorum.
Bizler de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bugünkü şike olayı için bizleri aydınlattı.
Tabii.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Tabii kanalımıza mutlaka abone olun.
Buradan ne diyoruz sayın reisim?
Saygılarımızı gönderiyoruz.
Her zaman olduğu gibi.
Burası Türkiye Mersin.
Türkiye Mersin, CİHANGİR YÖKTAŞ, Hacı Baba Ticaret.
Cihangir Göktaş. Hı. Hacı Baba tabii ticaret.
Teşekkürler dostlar.
Saygılarımızı gönderiyoruz. Hı.